Vur ona, vur babası, vur. Vur aşkım, vur ona, vur. Hadi oyna, hadi oyna. Hadi git oraya git, oraya git. Topunla oyna, popuna oyna. Hadi babası. Hani topun nerede, popun nerede? He? Hani popun? Ha pop orada, pop orada babaşı. Gel oğlum gel, al. Annem, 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 annem. Annem, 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 annem. Kuçu kuçu ya. Vur ona, vur. Döv onu, döv. Vur babası, vur. Döv onu, döv. Döv, öp onu, öp. Öp babası, öp babası. Kuçu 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 kuçu. Kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu kuçu. Al oğlum, gel. Vur babası. Vur, öp onu, öp onu, öp onu babaşı. Döv, getir bana, getir onu. Bana getir babaşı.